Değerli arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta psikanalitik kuram işledik, Freud'u işledik bildiğiniz gibi. Bu hafta Adlerian terapi işleyeceğiz. Şimdi hemen tabii ki başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Teşekkürler. Şimdi Adler'e bakalım. Biliyorsunuz ki tabii ki Freud'un kuramından sonra en önemli kuramlardan biri de Adlerian terapidir. Bu noktada önemli bir konuyu işlemiş olacağız bu hafta. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Adlerian terapinin aslında bireysel psikoloji diye geçiyor. Hepiniz biliyorsunuz aslında, duymuşsunuzdur bunu. Şimdi şöyle yapalım. Bu bölümde neler göreceğiz? Bölümün amaçlarına baktığımızda bu kuramın bireysel psikoloji bağlamında kişiliğin nasıl değerlendirildiğini ele alabilir. Bu kuramı gördükten sonra kişi bunu ele alabilir. Kişiliğin bölünmez bütüncül yapısını tartışabilir. Sosyal ilgi, kurgusal finalizm, amaçlı davranış kavramlarını değerlendirebilir. Ve tabii ki birkaç önemli husus daha, üstünlük çabası ve aşağılık duygusunun ve yaşam stili üzerindeki etkisini tartışabilecektir. En önemli kavramlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Üstünlük çabası, aşağılık duygusu ve yaşam stili. Bu kavramları bilirseniz Adlerian terapide aslında bilmiş olacağız. Erken dönemdeki yaşantıların aile atmosferinin ve yaşam tarzının kişilik gelişimini nasıl etkilediğini açıklayabilecektir. Bakalım. Tabii ki her kuramcı gibi Adler'in de hayatı önemlidir değerli arkadaşlar. Hayatını bilmemizde fayda var. Burada Alfred Adler 1870-1937 yılları arasında yaşamıştır. Viyana yakınlarında 6 çocuklu Yahudi bir ailenin ikinci çocuğu olarak doğmuştur. 4 yaşına kadar raşitizm hastası olduğu için yürüyememiştir. Çocukken yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle tıp doktoru olmaya karar vermiştir. Okul başarısı ilk başladığında pek parlak olmayan Adler, öğretmeni iyi bir ayakkabı tamircisi olacağını söylemiştir. Bununla birlikte babası öğretmenin bu kararına itiraz etmiş ve oğlunu yanına alarak eğitime devam etmesine destek olmuştur. Tabii ki Viyana Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim tamamlayarak 1895 yılında doktor unvanı almıştır. 1802 yılında Freud Adler'i psikoanalitik tartışmaların yapıldığı çarşamba toplantılarına davet etmiştir. Viyana Psikoanaliz Derneği'nin başkanlığını yürüten Adler, 1911 yılında derin fikir ayrılıkları yüzünden Freud ve psikoanaliz çalışmalarından tamamen ayrılmıştır. İşte kopma noktası da burasıdır.
Birinci Dünya Savaşı sırasında orduda doktor olarak görev yapmıştır. Bu da önemlidir. Doğal olarak hayatını etkileyen bir dönüm noktası da diyebiliriz. Yine 1920'li yılların Kızıl Viyana'sında Adler eğitim reformu gibi sosyopolitik problemlerle ilgilenmeye başlamıştır. Adler öğrencilere, öğretmenlere ve tüm halka açık konferanslar vermeye başlamıştır. Okullarda, okul öncesi kurumlarında, yatılı bakım veren merkezlerde, yine bu tarz klinik yerlerde terapötik yardım sunan diğer kuruluşlarda geniş çaplı olarak bireysel psikoloji anlatmaya devam etmiştir. Ve böylece bireysel psikoloji doğal olarak diğer psikologlar arasında benimsenmeye başlamış ve tartışılmaya başlamıştır. Savaş sonrasında devlet desteğiyle Viyana'da ilk çocuk rehberlik merkezini kurmuş. Bu önemli bir şeydir. Grup terapi uygulamalarının öncüsü olmuştur. Bir seminer serisi için gittiği İskoçya'da kalp krizi geçirerek doğal olarak 1930 yılında hayatına son vermiş. Hayatı burada bitmiştir. Ölümünden sonra en önemli ve ismi bilinir takipçisi Dreyfus Çocuk Rehberlik Merkezi'ni Chicago'da kurmuştur. Daha sonra ise Adler Üniversitesi'nin kurucusu olmuştur. Evet, şimdi kurama giriş yapalım. Aslında az çok Adler'in yaşantısına baktığımızda kuramını nasıl ele alacağımız ortaya çıkıyor. Adlerian psikoloji bütüncül fenomenoloji, teolojik yani Tanrı ile evrenle ilişkileri üzerine uğraşan tanrısal alanı konu alan bir bilim alanı olarak da ortaya çıkan ve alan kuramıyla da şekillenmiş, bireyin içinde yaşadığı toplumla bütünleştiği yönlerine vurgu yapan gelişimsel bir model. Çok önemli bir şey. Hem bireyin gelişim noktasında hem de toplumla olan ilişkisine değiniyor. Bu kuram bireyi var olduğu sosyal bağlam içinde değerlendirir ve bireyin toplumla bütünleştiği yönlerini işlevsel ve iyileştirici olarak görür. Ailenin kişilik yapısı ve davranış üzerindeki etkisini vurgulayan ilk kuram olarak kabul edilirse sistemsel yaklaşımın ilk adımı olarak da değerlendirilebilir. Benzer şekilde bilişsel yapılara yaptığı vurgu ile Adler bilişsel davranışçı ekolün ilk temsilcisi sayılabilir. İnsan toplumsal bir varlıktır demiştir. Sosyalite yaratıcı benlik kavramlarını geliştirir. Yani toplumun vurgusu vardır yine burada. Freud'un ego kavramına karşı Adler benlik kavramını ortaya koymuştur. Benlik bireye sürekli olarak çözüm yolları arayacak yaşantılar arar. Bunları dış dünyada arar ve bulmaya çalışır. Kişiliğin özgürlüğüne önem vermiştir. Her kişinin tek ve kendine özgü olduğunu savunmuştur. Her insanın davranışları diğerlerinden yaşam biçimiyle ayrılır. İnsan yaşamında geçmiş yaşantılar önemlidir. Organ eksikliği, eksiklik duygusu ve üstünlük çabası üzerinde durmuştur. Bu önemli bir noktadır. Yaratıcı güç, çevre ilişkileri, sağduyu kavramlarını kullanmıştır. İnsan bazı gizli güçlere sahiptir ve bunlar yaşam boyu varlıklarını sürdürür. Adler'e göre aile ve kültürün kişilik üzerinde önemli etkisi vardır. Sevilmeyen çocuklar daha hatalı bir yaşam sürerler.
Engellenenlerde güven azalır, aşağılanmış çocuklar mutsuzdur, aile ve toplumun kişilik üzerindeki etkileri büyüktür. Tabii ki yaşam biçimi önemlidir. Yaşam biçimi çocukluk dönemindeki etkileşimler sonucu birey kendine özgü bir davranış örüntüsünü geliştirir. Eğer yaşam biçimi toplumsal beklentilerle uyuşmuyorsa ve kişilik yeterince gelişmemiş ise kişide gerilim ortaya çıkar. Adler'e göre insan doğası, Adler bireyi anlamada sosyal güdülerin ve bilinçli düşüncelerin vurgulanması üzerinde durur. Bireyin özündeki değişim ve gelişim potansiyelinin var olduğuna inanarak insanın doğasını keşfetmeye çalışmıştır. Adler'e göre insanlar ileriye dönük bir içgüdüyle hareket ederler. Adlerian yaklaşım insanın kişilik yapısının kalıtım ya da çevre tarafından belirlenmiş olmadığını savunan iyimser bir yaklaşım olarak görülmektedir. Yani aslında hümanist bir yaklaşım, insancıl bir yaklaşımdır diyebiliriz. Bireyleri yaratıcı, proaktif, anlam yaratan, seçme becerisine sahip ve seçimlerinden dolayı sorumluluktan kaçmayan özgür iradeler olarak görür. İnsanı diğer insanlarla etkileşimleri sonucu varoluşunu anlamlandıran sosyal bir varlık olarak değerlendirir. Yine kişiliğin yapısına baktığımızda Adler aile içerisindeki doğum sırası önemlidir der. Aile atmosferi ve aile atmosferi ve aile değerleri anne baba ve kardeş ilişkilerinin değerlendirilmesiyle ve bireyin dünyayı nasıl anlamlandırdığına dayalı olarak oluşan yaşam tarzının incelenmesiyle kişilik yapısı anlaşılmaktadır diyor. Yani burada aslında şimdi birazdan değineceğimiz çocuk doğum sırasına da değinmiş oluyor. Sağlıklı kişilik yapısına sahip bireyler üç temel yaşamsal görevini yerine getirmek suretiyle gelecek nesillere karşı sorumluluk taşırlar. Bunlar nedir? Sosyal ilgi geliştirmek, sevmek ve çalışmaktır. Bunları biraz sonra tekrar kategorize edeceğiz. Bireysel psikoloji bağlamında kişilik yapısını kavramak için Adler'in amaç, özel mantık, aidiyet ihtiyacı ve katkıda bulunma ihtiyacı kavramlarını anlamak bize yardımcı olacaktır. Ayrıca kişilik yapısını incelerken sosyal ilginin bireyde nasıl bir etki yarattığı üzerinde durmak gerekir. Sosyal ilgi nedir? Sosyal ilgi Adlerian kuramın temel kalbinde yer alır. Tam kalbinde yer alır. Yani temel prensiplerinden biridir aslında. Potansiyele bağlıdır ve toplumun iyiliğine katkıda bulunarak bütün insanları değerli görmekle ilişkilidir. Sosyal ilginin gelişmesi için beslenmeye ve işlenmeye ihtiyacı vardır. Eğer sosyal ilginin gelişmesi için uygun ortam sağlanırsa, sağlıklı kişilik yapısında oluşan sosyal ilgi aile üyelerinde toplumdaki diğer bireylere ve sonunda tüm insanlar kadar genişleyebilir. İnsanlık için değerli olan değerli bulmak olarak tanımlanan sosyal ilgi, ruh sağlığının bir ölçütü olarak dinamik, bütüncül ve tutarlı bir kişilik yapısının sonucudur. Adler'in başkasının gözüyle görmek, başkasının kulağıyla duymak olarak tanımladığı sosyal ilgi, empatinin tanımıyla ciddi benzerlikler gösterir değerli arkadaşlar.
Adler'e göre yetersiz sosyal ilgi hatalı amaçlar doğrultusunda daraltılmış davranış repertuarı ile sonuçlanır. Adler çocuk gelişimini sosyal bağlam içerisinde ele alır. Çocukluk dönemi sosyal ilginin şekillenmesi önemli bir dönemdir diyor. Anne bebek arasındaki bağ sosyal ilginin ilk şekil aldığı ilişkidir. Çok önemli orası. Anne sevgi almakta ve sevgi vermekte zorlanmıyorsa annenin sosyal duygusal ihtiyaçlarından daha çok çocuğun iyilik halinin öncelik kazandığı bir ana çocuk ilişkisi yaşanır diyor. Baba figürü sosyal ilginin beslenmesinin ikinci önemli faktördür. Yani neye dikkat çekiyor? Anne figürüne çok dikkat çekiyor burada. Bireyin davranışlarını nasıl ve ne için yaptığını anlayabilmek için sosyo-kültürel bağlamda onu değerlendirmekle önemlidir. Sosyal ilginin yüksek olduğu, yüksek düzeyde olması bireyin sağlıklı bir ruh sağlığına sahip olduğunun ve psikolojik, sosyal ve duygusal açıdan iyi olduğu anlamına gelir. Adlerian bakış açısına göre sosyal ilgi geliştikçe diğerlerine karşı ve dünyaya karşı yabancılaşmamız azalır. Tabii ki aşağılık duygusu ve üstünlük çabası önemli bir kavramdır burada. Bakalım şimdi. Bireysel psikoloji bağlamında bireylerin doğuştan dünyaya gelirken yaşama yoğun eksiklik duyguları ile başladıkları düşünülmektedir. Bireyin ruhsal dünyasında öncelikli ve birincil amaç üstünlük çabasıdır. Bütün insanlığın eyleme geçiş noktası ve herkes için temel kurgusal finalizm üstünlük çabası, kişilik yapısının bütüncül olmasını sağlar. Adler'e göre doğuştan gelen üstünlük çabası ve üstünlük çabasının kişiye sağladığı işlev, bireyin gelişimine dönük sağladığı güdüdür. Aşağılık duygusunun üstesinden gelmeye çabalamanın bireye yaşam enerjisi sağladığı ve bireyi enerjik ve üretken hale getirdiği düşünülmektedir. Tabii ki Adler çocuklukta yaşanan ve aşağılık kompleksine yol açan 3 engel durumu belirtmiştir. Nedir bunlar? 1. Bireyin fiziksel olarak yetersizliğe sahip olması, kişinin diğerleri karşısında kendisini güçsüz ve bağımlı hissetmesine neden olabilir. 2. İkinci olarak çocuklukta aşırı şımartılma kişilik gelişiminde engelleyici bir etkiye sahiptir. Ve son olarak Adler'e göre ebeveyn tarafından ihmal edilmek kişilik gelişiminde yıkıcı etkiler yaratabilir. Özetle insanların en temelde Adler'in mükemmellik ya da üstünlük çabası dediği yeterliğe ve kendine hakim olmaya doğru hareket etme çabası vardır. Bu yüzden mükemmellik ya da üstünlük çabası algılanan olumsuz pozisyondan algılanan olumlu pozisyona doğru ilerlemeye yönelik doğal insani bir istektir. Aşağılık duygusundan üstünlük çabasına giden yolda yaşam stilimizi şekillendirme gücüne sahibiz. Ve bunu o yüzden insan gelişebilir bir varlıktır diyor. Yani kendini geliştirme çabası içerisinde olabilir bir varlıktır diyor.
Peki kurgusal finalizm ve yaratıcı benlik nedir? Yaşamın erken dönemlerinde üstün olma amacıyla çok belirgin olmayan bir amaç belirleriz. Adler'in kurgusal finalizm adını verdiği bu amaç yaşam boyunca bize eşlik eder ve kişiliğimize bütünlük kazandırır. İnsanlar gerçeğin kendisiyle değil, gerçeğin öznel yansımalarıyla davranışlarını seçerler. Her insanın kişiselleştirdiği kurgusal amacını yaratma gücü vardır. Belirlediğimiz kurgusal sona göre yaşam stilimizi belirlerken kişiliğimizi oluştururuz. Yaşam stilimizin çerçevesine sıkıştığımızı fark ettiğimiz anda yeniden yaratma gücüne sahip olduğumuz için değiştirebiliriz. Kurgusal finalizme hizmet eden alt amaçlar kişiyi aşağılık yetersizlik duygusundan uzaklaştırır ve güçlü hissetmesini sağlar. Yaşam stiline bakalım. Bireylerin kendileri ve dünya hakkındaki çıkarımlarının sonucu olarak oluşan yaşam stilinde bireyin özel mantığını oluşturan algılarının, inançlarının ve genel yargılarının anlaşılması çok önemli. Var olan yaşam stili aile bütünlüğünden, aile içi ilişkilerden ve psikolojik doğum sırasından ve erken dönemde geçiren çocuk yaşantılarımızdan etkilenmektedir. Bakın yine erken dönemdeki çocukluk yaşantıları öne çıkıyor. Yaşama diğerlerine ve kendimize dair bilişsel yapıların yer aldığı yaşam stili bilişsel davranışçı kuramının da temelini atan bir kavram olarak da görülebilir. Burada bu bağı da kurabiliriz. Yaşam stili kişinin bu yaratıcı gücü tarafından inşa edilir. Bu düşüncenin altındaki varsayımlar ise şu şekildedir. 1. Kişi kendi yaşam stilini oluşturmada özgürdür. 2. Tüm insanlar kim oldukları ve nasıl olduklarına dair sorumluluklar alırlar. 3. Yaratıcı güç kişinin kendi yaşamında kontrolünü sağlar. Yani sorumluluğu bireye vermiş oluyor. Ve yine yaşam içerisinde her şeyin, her bireyin iş, aşk ve meslek alanı içerisinde yerine getirmesi gereken bu yaşam görevleri tamamlanmalıdır. Çünkü bireyin dünya ile ilişkisi üç yönlü bir ilişkidir. Birey toplum içerisinde diğer insanlarla beraber sağlıklı ilişkiler geliştirip gelişimi teşvik edici ilişkiler kurduğunda kendini bilerek, tanıyarak yararlı ve üretken olabileceği bir meslek alanına yöneldiğinde ve sağlıklı evlilik ve aşk ilişkilerine sahip olup cinsel doyumunu işlevsel bir şekilde sağlayabildiğinde nevrotik bir kişilik geliştirmesinin önüne geçecektir. Aksi halde nevrotik bir kişilik geliştirecektir. Şimdi bakalım. Hani dedik ya üç temel kavramdan bahsettik. Çalışmak, sevmek ve sosyal ilgi. Çalışmanın içeriğini meslek edinme, üretken olma oluşturur. Yakın ilişki kurmanın içeriğini ise sevme ve sevilme ihtiyacının karşılanmasıyla sevmek boyutunu oluşturur. Toplum refahına katkıda bulunma ise sosyal ilgiyi oluşturur.
Adler psikoeğitimsel anlamda önemli bulduğu üç için dört temel yaşam stili üzerinde durmuştur. Şimdi bu yaşam stillerine bakalım nelermiş. 1. Baskın tip. Bu yaşam stiline sahip bireyler çocukluktan beri diğerleri üzerinde baskı kurmak ve hükmetmek yoluyla üstünlük kurmaya çalışırlar. 2. Getting tip, yani hazırcı edinen tip. Etrafındaki insanlara bağımlı olan ve onlar tarafından korunma ihtiyacı olan kişilerdir. Herhangi bir çaba göstermeden istediklerini elde etmeye alışmışlardır bu tipler. Üçüncüsü ise kaçınan tiptir. Yaşamdaki zorluklarla baş etmek için herhangi bir şey yapmazlar. Yaşamla karşı karşıya gelmeye korkarlar. Yaşamın içine aktif bir rol almazlar. 4. Sosyal olarak yararlı tip. Sosyal ilgi düzeyleri ve yaşam enerjileri yüksek olan kişilerdir. Başkalarıyla bir arada olmaktan keyif alan, başkalarının ihtiyaçlarını dikkate alan, toplumla uyum sorunları yaşamayan saygılı ve nazik kişilerdir. Yani sağlıklı tip, sosyal olarak yararlı olan tip olarak görülmektedir. Ve doğum sırası çok önemli bir noktadır burası. Kişiliği açıklayan kuramcılar dikkate alındığında doğum sırasını ve ailenin yapısının kişilik gelişimi üzerindeki etkileri hakkındaki iki önemli açıklamaları Adler'in yaptığı görülür. En önemli ilk açıklama. Adler, bireylerin aynı ailede yetişmiş olsalar dahi aile ortamında kendilerini konumlandırdıkları pozisyona dayalı olarak oluşan psikolojik doğum sırasının kişilik gelişimi üzerinde etkisinin olduğu üzerinde durmaktadır. Adler'in kardeş doğum sırası ile ilgili açıklamaları tek çocuk, birinci çocuk, ikinci çocuk ve en küçük çocuk ile ilgilidir. Adler'in doğum sırasının etkileri şu nitelikleri içerir. 1. Kardeşler aynı ailenin üyeleri olsa da doğdukları zaman ve koşullara bağlı olarak aile içindeki çevre değişkenlik gösterir. Örneğin ikinci çocuk ilk çocuktan farklı bir psikolojik ortamda dünyaya gelir. 2. Ailedeki gerçek doğum sırasından daha ziyade psikolojik durum sırası önemlidir. En büyük çocuk ortanca çocuk gibi hissedebilir. İkinci çocuk ilk çocuğun rolünü alabilir. Kardeşler arasındaki yaş farkı aradaki rekabeti azaltma eğilimindedir. Doğum sırası yalnızca belirleyici değildir. Bir çocuğa karşı ebeveyn tutumları da en az doğum sırası kadar kişilik üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. İlk çocuğun doğumuyla ebeveynler ilk kez ana baba olmaya ilişkin yaşadıkları stresle meşgul olurlarken aynı zamanda ilk çocuklarına karşı nasıl davranacakları, onlarla nasıl bir etkileşim kuracaklarını tasarlamaya çalışıp hep en iyisini sunmaya çalışırlar. İlk çocuğu anne babanın bu davranışlarına dayalı olarak daha nazlı, daha biricik ve daha şımartılmış şekilde yetiştirildiği söylenebilir. İkinci bir çocuğun dünyaya gelmesi bu bağlamda bir çocuk için derinden örseleyici bir yaşantıya dönüşebilir. Çünkü aslında tahtını kaybeden birinci çocuğu oluyor. Bir anda azalan ilgi ve destek karşısında çocuğun nasıl davranacağını bilememesi gerçekten onun yaşamında zorlayıcı bir durum olarak karşımıza çıkar. İlk çocuk ailede bu pozisyonuna ilişkin olarak dikkati yeniden çekebilmek adına bir mücadele içerisine girer. Bu bağlamda güçlü, önemli olma özelliklerinin temeli aslında aile içerisindeki ilk çocuk olma pozisyonunu korumaya çalışmasından gelir.
Ebeveyn ilgisini kaybetmiş olmaktan dolayı güvensiz hisseder. İkinci çocuk aile içerisindeki ikinci çocuğun dünyaya gelmesi ailedeki ve aile içerisindeki sistemin dengesinde yeniden bir değişikliğe neden olur. Özellikle ikinci çocuk birinci çocuğun kendisini rakip olarak görmesiyle karşı karşıyadır. Bu durumda sürekli rekabetçi ortamda mücadele etmek zorunda kalması hırslı olma eğilimi göstermesine yol açacaktır. İkinci çocukların başarı yönelimli mükemmeliyetçi yapıya sahip olmaları bu özelliklerinden kaynaklanmaktadır. En küçük çocuk Adler en küçük çocuğun ailede en gözde olan çocuk olduğunu ve bu yüzden her istediği yapılan, hatta şımarık yetiştirilen bir çocuk olabileceğini söyler. Her zaman ailenin büyümeyen bebeği olarak kalır. Halk arasında tekne kazıntısı olarak çağrılan en küçükler ailede üzerine titreyen çocuklardır. En büyük çocuk kimi zaman en küçük çocuk için ebeveyn rolünü üstlenebilir ve bakım verme sorumluluğunu taşır. Bu yetiştirme tarzından dolayı ve çevresindeki herkesin büyük ve güçlü olması en küçük çocukta aşağılık duygusunun baskın olmasına neden olabilmektedir. Tek çocuk aile içerisinde hem annenin hem de babanın ilgi ve dikkatini yoğun olarak çeken bir çocuktur. Özellikle ana tarafından şımartılma ihtimalleri yüksektir. Kişiler arası ilişkilerde ciddi sıkıntılar yaşayabilirler. Adler şımartılmanın çocukluktaki en büyük felaket olduğunu söylemiştir. Tek çocuklar çoğunlukla yetişkinlerle zaman geçirdiklerinden erken olgunlaşmak zorunda kalırlar. Dikkatin aşırı derecede fazla olması çocuğun yaşamının ilerleyen yıllarında bu dikkati ve ilgiyi hep yakın arama ihtiyacına yol açacaktır. Bu durum onun sosyal çevresine uyum sağlamasını ve arkadaş grubuyla sağlıklı ilişkiler geliştirmesini engelleyecektir. Aile bütünlüğü, buna da biraz bakalım. Aile bütünlüğü kişinin aile içerisinde kendisini nasıl konumlandırdığı, psikolojik doğum sırası, aile işlevselliğinin anlaşılmasına, aile ilişki ve yapılarını, ailenin sahip olduğu dünya görüşü ve değerlerinin kişinin gelişimi üzerindeki etkisini değerlendirmesini içerir. Aile atmosferi her bir aile için eşsizdir. Bu bağlamda ebeveynler arasındaki ilişkiler ve aile üyeleri arasındaki etkileşimler bir aile olma hissinin oluşması da önemli bir etkendir. Bireyin kişiliğini anlamada aile bütünlüğünün kişi üzerinde nasıl bir etkisinin olduğunu anlaşılmasına şu sorular önemlidir. 1. Aileniz içerisinde en önemli değerler neydi? Aile yaşamında en çok öne çıkan şey neydi? Annenizi ve babanızı en iyi nasıl tanımlarsınız? Ebeveyn türü ve ilişkileri, çocukluğunda anneni ve babanı nasıl görürdün? Kardeşlerinde en çok annene babana benzeyen hangisiydi? Hangi yönlerden annenin ve babanın dışında yaşamda başka senin için önemli yetişkin var mıydı? Kimdi? Seni nasıl etkiledi? Bu sorular aile bütünlüğü için çok önemlidir bu kuramda. İlk anılar, birçok kurama baktığımızda ilk anılar arasında öne çıkmaktadır. Mesela Virginia Satir da yine ilk anılardan bahsetmektedir. Ama burada bir ilk anılara baktığımızda erken çocukluk döneminde geçirilen yaşantılar bireyin kişiliğini anlama yolunda anahtar kavramlardan biridir. Erken bir anı geçmiş hakkında bir hikayedir. Şimdi ve buraya taşındı ve bu anılar kişinin şimdiki zamanda duygusal durumunu ifade eden güçlü metaforlar olarak ortaya çıkmaktadır.
Adler erken anıları bireyin kişiliğini keşfetmede en önemli parçalardan biri olarak görür ve bireyi tanımada bunları kapsamlı bir şekilde kullanır. Erken anıları bireyin potansiyelini ve yaratıcılığını açıklamak için bir araç olarak kullanırız ve güçlü yönlerin ve yeteneklerin hayata geçirilmesini destekleriz. Bireyin kişinin temel yapılarını oluşturan kişilik gelişiminde etkisi olduğunu vurgulayan bireysel psikoloji yaklaşımında şu sorular bağlamında erken dönemde geçirilen yaşantıların kişilik gelişimi üzerindeki etkisini değerlendiririz. Bakalım. 10 yaşın altında hatırlamış olduğunuz bir olay hatırlayınız. Çocukluk yaşantınıza odaklanıp bu anınız içerisinde ne gördüğünüzü tanımlayınız. Bu çok önemli bir nokta. Bu anınız içerisinde çocukluk yaşantılarınızla ilgili hissettiğiniz şey nedir? Bu hikayeniz içerisinde cinsiyetle ilgili mesajlar nedir? Bu hikayeniz içerisinde kuşaklar arası mesajlar nedir? Bu hikayeyle ilgili olarak bugün kendi yaşamınızda nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz? Bu sorular üzerinde duracağız. Öznel mantık. Bu kavramı da bilmemizde fayda var. Öznel mantık sosyal ilgiye aykırı olayları bilinçsizce veya dolaylı olarak düşünmenin yoludur. Bu yüzden özel mantık sosyal ilgiyle ilgili olmayan gerekçelerimizi ve düşük sosyal ilgi olarak kabul etmek istemediklerimizi yansıtır. Kişilerin öznel yargıları kendi davranış ve kişiliklerini etkiler. Bu bağlamda kurgularımız yaşamın erken döneminde bir amaç oluşturur ve bu amaç nasıl bir yaşam stili oluşturacağımıza ve kişilik içinde bir zemin ve aynı zamanda kişilik içinde bir zemin sağlar. Kişinin gelişimine baktığımızda Adler kişiliği bir bütün olarak değerlendirmektedir. Bireyin kişiliğini anlamada çocukluk döneminde geçiren yaşantıların etkisi söz konusudur. Adler kişi gelişimi üzerinde anne ve baba davranışlarının nasıl bir etkisinin olduğunu anlamak gerektiği üzerinde durur. İlk olarak anne ve babaların aşırı koruma ve özen gösteren bir tutum içerisinde yaklaşmalarıdır. Diğer ana baba davranışı ise ihmal edici tutum sergileyen ana babalardır. Çocuk anne ve babasının ihtiyaçlarını görmezden gelmesi ya da bu ihtiyaçlara karşı ilgisiz davranmasıyla karşı karşıya kalabilmektedir. Uyumsuz, sağlıksız kişinin gelişimi peki nasıl oluşuyor? Adler'e göre uyumsuz kişilik gelişimi sosyal ilginin yeterince gelişmemiş olmasına bağlıdır. Sosyal ilginin yetersiz olmasının yanı sıra amaç belirlerken gerçekçi davranmazlar, kendileri dışındaki dünyanın farkına varmazlar ve oldukça katı çizgileri olan bir yaşam stilleri vardır. Kendilerine fazla dönük olduklarından dış dünyada olup bitenleri ve diğer insana fark etmezler. Çok derine hissettikleri aşağılık duygusu ile baş etmek için çıtayı gerçekçi olmayacak şekilde yükseğe koyarlar ve kendilerini zorlayıcı bir şekilde bu amaçlara ulaşmaya çalışırlar. Doğal olarak sağlıksız bir kişilik gelişimi ortaya çıkmış oluyor. Kuramın güçlü yönlerine baktığımızda Adler'in etkisi, yeni Freudcu yaklaşımlar, varoluşçu terapi, birey merkezli terapi, gerçeklik terapisi, aile sistemleri yaklaşımları ve yapısalcı ve sosyal yapılandırmacı tarafından takip edilmiştir. Çözüm odaklı da bunun içeriğini kapsamaktadır. Bireysel psikoloji yaklaşımının en önemli güçlü özelliği kişiliği kapsamlı bir şekilde değerlendirmesi ve böylelikle psikoterapi kuramının Ve böylelikle psikoterapi kuramının gelişime öncülük etmesi söylenebilir. Alfred Adler kişilik gelişimini anlamada doğum sırasının önemine vurgu yapan ilk kişilik kuramcısıdır. Bu çok önemli bir noktadır. Doğal olarak birçok kuramın da öncüsü şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Kuramın güçlü yönlerinden bir diğer ise kişiliği anlamada kültürel dinamiklerin etkisinin nasıl olduğunu anlama açısından yoğun çabasıdır. Adler yaklaşımının bir diğer güçlü özelliği ise son yıllarda ruh sağlığı anlamında popüler bir yaklaşım olan pozitif psikolojinin birey doğasına dair görüşlere yönelik bir ilk açıklamalarını yine bu kuramda görüyoruz. Pozitif psikoloji çok önemli bir alandır ve yine Adler bu noktada ilk konuşanlardandır. Adler'in kişilik kuramına dair yaptığı açıklamalar günümüzde çocuk ve ailelerle beraber çalışmada, aile müdahale programları geliştirmede, aile ve çift danışmanlığı alanındaki uygulamalara kaynak oluşturmaktadır. Çok değerli katkıları olmuştur. Zayıf yönlerine ise baktığımızda pozitif psikoloji akımında çok önce bireysel psikolojinin insanın olumlu yönlerini yaptığı vurgu yeterince dikkat çekmemiş ve hak ettiği değeri görememiştir. Buna dayalı olarak kuramın zayıf yönü Adler'in bireysel psikoloji ekolü, kişilik kuramları ve araştırmalar alanında çok fazla sükse yapmasıdır. Kişilik kuramının sınırlı yönlerinden biri ise kuramda değerlendirilen yaratıcı güç kavramının tam olarak nereden kaynaklandığı ve nasıl geliştiği açıklanmamaktadır. Bu da kuramın sınırlı bir yönü olduğu söylenebilir. Evet değerli arkadaşlar, kuramı çok boyutlu olarak değerlendirdik. Şimdi sizden beklentimiz kanalımıza abone olmanız ve sorularınız varsa yorumlarda belirtmeniz, buna yönelik çalışmada sürdüreceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.